Evet arkadaşlar, altı milyon beş yüz bin Türk lirası olan evimizin dış cephesini de gösterelim. Şimdi bu evi biraz tanıyorsunuz. yedi yüz metrekare arsa eşyalarıyla beraber altı milyon beş yüz bin Türk lirasına satılıktır. Size daha önce işte on milyon dün yükledim. sekiz buçukluklar on milyon oldu, satılan oldu, satılmayanlar oldu. İşte fiyatlar artıyor. Şu anda bu ev kanaatimce makuldür. İskanı da var. Bundan iki tane vardı. Bir tanesinin iskanı yok. Bunun iskanı var. İşte önünde havuz var. Güneş kırıcılar var. Evin şekli şemali bu klimalar var. Burada bir kamelya alanı var. Yanında barbekü var. Bu ev valla üç yaşında mı dört yaşında mı öyle bir yaşı var. Efendime söyleyeyim. Bu da kamelya alanı. Duvarlar taş duvarla yapılmış. Ee, evin tarlası diğer tarafta da var. İşte başka nereye özetleyelim? Nereyi? Can bu tarafı da özetle. Can burayı da gösterdin. Can bahçe duvarının üstüne çıktın. Oradan bir in, devam edelim. Yani yavaşça in. Şu ayağın topuğun bir yere takılmasın. Sıkıntı yok. İnsanlar anlayışlıdır. Kızmazlar bize. Arkadaşlar işte şimdi biz evin içinden başladık. Dışına doğru size arz ediyoruz. Gün batımına yakalandık. Biraz yoğunduk. Bugün tapuda işlerimiz vardı. Bu kamelya alanı. Yerler taş, duvarlar taş. Barbekümüz burada. Efendime söyleyeyim havuzun etrafı tırtırlı kale bodurlar yapılmış. Gel Can böyle bir yol alalım, bir yol alalım. Güneş kırıcılarımız burada arkadaşlar. Hem binanın dış cephesinde süs kamera sistemi var. Hem de güneşi kırıyor ismi üzerinde. Burası da bahçemiz. Burası da bahçemiz. altı milyon beş yüz bin Türk lirası. İleride bir depo da var. Çimli alan oldukça fazla. Evin tarlası diyorum. Evin tarlası oldukça güzel. Efendime söyleyeyim bu yangın merdiveni de dıştan çıkarmışlar. Ee, evimizin şekli şemali bu. Burada da bir depo var. Arsa yedi yüz metre. Burada üç tane market var. Bir tane bar da açılmış. E, kafe var, restoran var. Bu da arkadaşlar bir depo öteberi koymak için. Ve Can gel burayı bir özetleyelim. Can gel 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 gel. Bu da evin arka tarafı. Otoparkı da göstereceğiz. Otoparkı da gösterelim. Sevgili arkadaşlar altı milyon beş yüz bin Türk lirası. altı milyon beş yüz bin Türk lirası. Burası Düzgün abi sana da selam. Ona da yan tarafı vermiştik. Bura araç park yeri. Bu o havuz tarafına çıkıyor. O havuz tarafına çıkıyor. Normal kapı girişini de gösterelim sana zahmet. Normal kapı girişi de aha şu taş duvarlarımız bu arkadaşlar. Normal kapı girişi de bu. Bu elektrik panosu, bu su sayacı ve şöyle bir daha dolanalım. İyice özetleyelim. Bu evi tanıyorsunuz zaten. Buradan üç basamakla gidip o şapkanın altında eve giriyoruz. Altta bir oda var, salon, açık mutfak. Onlar zaten biliyorsunuz. Ve evin bu tarafında bir ön plana çıkaralım. Evin bu tarafında bir ön plana çıkaralım, çıkaralım, çıkaralım.
Geldik işte evin tarlası, biraz karanlığa kaldık. Hepimiz ışıklar içinde olalım. Karanlık ne kadar kötü bir şey. Bu da evin işte dört basamakla mı ne çıktık. Bu da mutfağın terası arkadaşlar. Güneş kırıcıları sürekli söylüyorum. Can git oradan dikey bir de havuzu göster. Havuzu göster. Arkadaşlar yapabildiğimiz kadar yaptık. Öyle çok süslü böyle ışıklı mışıklı yapmayı bilmiyoruz. Bu denge deposu, motor dairesi. Havuzu da bir on beş santim normal seviyeden yüksek yapmışlar. Havuzu bir öp. Bir öp havuzu. Aha, havuzu da böyle ne yaptık? Betimledik. Olay bu arkadaşlar. Evimiz altı milyon beş yüz, on milyona var, bilmem kaç milyona var. E bu da var arkadaşlar. Yani arsayı esas alın. Bana göre uygun bir yer. Saygılarımla evlerin en güzeli sizin olsun. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'den herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, altı milyon beş yüz bin Türk lirasına size bir ev tanıtmaya çalışacağım. altı milyon beş yüz bin Türk lirası Aydın, Didim, Akyeniköy, Yeşiltepe'de arkadaşlar. Arsası yedi yüz metrekaredir. Bu evin arsası yedi yüz metrekare. Buradaki evlerin hepsinin arsaları eşittir. Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bütün parseller yedi yüzler metrekaredir. Bu evimiz üç dört yaşında, içindeki mevcut eşyalarla beraber satılıktır. Evin dışı nerede? Biraz karanlığa kaldık. Önce evin dışını çektik. Evin dışını da videonun sonuna ekleyeceğiz. Salonumuz bu. Karşıda bir şöminemiz var. Karşıda bir şöminemiz var arkadaşlar. İçinde klimalar var. Bu öteberi eşyalar, bir televizyon var. altı milyon beş yüz bin Türk lirası. Dün on milyona da ev tanıttım arkadaşlar. altı milyon beş yüze de var. Bir tane de beş milyon sekiz yüze de ev tanıttım. Yani bilginiz olsun. Eski evler de var. Bir tane dört milyona paylaştım. Biraz biraz yüzü perişan haldeydi o dört milyonluk ev. Dolayısıyla bu da altı milyon beş yüz. Bu yapı denetimli, iskanı var. Kolonun kalınlığını bir göster. Kolonun kalınlığını bir göster. bir metre otuz santim. Yani statikçiler, mühendislerimiz iyi bilir. Evin dışını, bahçesini videonun sonunda görebilirsiniz. İşte asma tavanlar, bu cin gözler, şeytan gözler neyse onlar da yapmışlar. Yerler efendime söyleyeyim e, seramikler böyle kırka kırk mı altmışa altmış mı ölçüleri tam bilmiyorum. Bir sürgülü kapı buradan havuza doğru çıkıyor. Bir tane de oradan havuza doğru çıkıyor. Havuzda böyle bir zaten videonun sonunda göstereceğiz arkadaşlar. Bir de Can sadece havuzu göster, geri getir tripodunu, trampını. Ve şimdi Can tara şimdi bir daha havuzdan e, salonu göster, sonra yüzünü mutfağa doğru çevir, anlaşılsın. Şimdi salon o. Zemin katı bir oda da var. altı milyon beş yüz yedi yüz metre arsası var. Burada üç tane market, bir bar da açılmış. Işıkları cafcaflı İngilizler e, deviriyor e, o sarı suları. Ondan sonra slow müzik de var. Kafe var, restoran var. E, margareti yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Bu da dolaplarımız arkadaşlar. İki kapı, iki de burada. Aa, burada çamaşır varmış. Çamaşır da bu. Efendime söyleyeyim, kapılar lak Dolaplar, lake, mutfak, mikrodalga, buzdolabı, vestel, vestel, vestel. Bu da ada mutfak, ada sahilleri, ada mutfağımız da bu. Sonra dolandık, dolandık, dolandık. Ocak, dablumbaz, efendime söyleyeyim çimson, yok granit mermer dolandık. Buraya bir daha patlatılmış taşlar yapmışlar. Ve bu tarafta klima var, diğer tarafta da var. Burası da işte serin havalarda havuz başında olacağınıza buraya bir herhalde bu, bu masalarda yemek yenir, bir şey yenir. Bunlar bambu takımı gibi bir şey. Dolayısıyla Can geç oradan burayı bir daha göster. Bir daha göster. on milyona paylaştım. Bu da altı milyon beş yüz. Gelin bakın edin, bakmadan etmeden e, efendime söyleyeyim e, karar da vermeyin. Gaziantep'e de selam. Gaziantep. Antep'in hamamları. Ben burayı sununca bugün buranın sahibi beni aradı. Dedi git orayı çek dedi. Bir hanımefendi senin videoyu göndermiş. Beni nereden bulduysa dedi. Bana demiş ki işte seni evi alacağım, elli bin eurom yok, onu taksit yap. Ben yapmadım. Demişim nereden aldın numarayı? Biri YouTube'da YouTube'da dedi, ben ona vermiyorum. Ben de ver abi ya, valla de vermiyorum. O senin hakkını verecek. Böyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Dışını videonun, evin dışını videonun sonunda ek, gösterebiliriz. Can gel, gel kapıdan gelmiş gibi yap. Kapıdan gelmiş gibi yap. Çarpışmayalım, belaya bulaşmayalım. Salonu ön plana çıkardık. Biraz cafcaf koksun diye. Oradan başladık. Kapı M D F kapıdır. Ben bazen diyorum çelik kapılar daha iyi. Bunlar hemen bir yağmur şey aldı mı iltihap alırlar, nemlenirler. Olayın o yönü de var. Ve arkadaşlar böyle galeri boşluğu yapmışlar. Bakın eve girmeden bir galeri boşluğu var. Ondan sonra ondan keri, bundan seri. O, bu etekleri de göstersene. Etekleri yan bağlama, sen söyle ben ağlama. Sonra Can Bey, Can, aa bu, bu buradan salona gidiyor arkadaşlar. İki klima var burada. Sonra yüzünü bir daha böyle çevir oraya. Bu basamaklarda sağlıklı merdiven, galeri boşluğunu arz ettik. Bu taraf komple camlı mamlı, dışarıda yangın merdiveni de var. Ve burada bir tane, ya orayı göstermiyorum, burayı gösterelim. Ve burada bir klima var. Çift kişilik yatak odası. Burada dolap var. Orada var. Işıkları böyle ekonomik yapmışlar. Bazı dipçikler yanmıyor herhalde. Hepsini bilmiyorum niye yanmıyor. Bunlar da yanması gerekmiyor mu Can? Neyse içinde iki tane ekonomik lamba koymuşlar. Orada. Ha, şimdi geldik. Burada da bir ayak yolu var. Bir leğen atmışlar. Eskiden leğende yıkananlar var ya veya o özel ayakkabısı diyorlar. Rahmetli Özal'ın ayakkabısı, siyah lastik ayakkabılar var ya. Onlardan su içerdik dere kenarından ve çıktık zemin üstü birinci kata. Zemin kata salon, açık mutfak gösterdik. Bir de bir oda gösterdik. Şimdi çıktık. Varsam gitsem Erzincan'a aman kirvem aman. Çevir burayı. Bütün Erzincan'a da selam kirvelerime. Kirve, kirve demek çok anlamlı bir şey. Ve böyle öp o aşağıları maşağıları. Hı.
Bakın arkadaşlar işte böyle altı milyon beş yüz bin Turkish price, Turkish lira orayı gösterdik. Gel şimdi bu, bu diğer odayı da gösterelim. Abla Antep'e selam. Ya beni görüyorsun. Hani ölümlü dünya, hani biz gideceğiz. Hani kurban oldum. Al valla ben adam dedi ben vermiyorum. Ben dedim verme dedim. Ne, ne bileyim yani dedim. Öyle bir şey dedim. Ben de çok yoğurttan çıkmış ak kaşık değilim. O yüzden dedim ben, <laughs> neyse bana verirse versin ya ben zaten. Arkadaşlar burası da birinci oda. İki yatak var. Efendime söyleyeyim klima var. Orada da bir dolap var. Can. Hoy can cane cane cane. Ve geldik. Deli midir nedir konuşuyor bu ne biçim diyor. Ya bu evi versene bize. Bir ara ne oldu? Bir ara bir Süryani bir abi var. Evi Didim Altınkum'da satılık. Ben de videoda demişim bu abi Süryani. Valla adamın adı bir şeydi ya. Selam olsun ona da unuttum şimdi. Ondan sonra demişim bunlar burada derneği merneği var. Bir abi Eskişehir'den gelmiş. Gitmiş derneğe. Dernekte adamı öğrenmiş. İkisi de birbirinden iyi insanlar. Yani iyi. Yani ondan sonra <laughs> görüşmüşler. Adam beş lira istiyor, bu iki buçuk demiş. Sonra adam bana diyor, o ne biçim adam diyor, geldi diyor ya adam. Anlaşsaydılar ikisi de, sonra diğeri de bana geldi. İkisi de. Neyse biri bir yer aldı, o diğer bir şeyler oldu. Ondan sonra hak, hukuk, demokrasi bilmem ne, her şey para yanında pul olur. O odayı gösterdik. Böyle durumlarla karşılaşıyoruz. İkinci oda oldu ve geldik jacuzzi'li, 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 jacuzzi'li banyomuza. Camlar buzlu cam, buzlu cam, termosifon orada, jacuzzi burada. Böyle güzel bir hamam olmuş burası, banyo olmuş. Efendime söyleyeyim Can, Can senin bende ne kadar çok emeğin var. Ve geldik bu üçüncü oda. <clears throat> Bu da üçüncü oda. Bir tane ebeveyn banyolu oda var. Onu en sonunda göstereceğiz herhalde. Bu da üçüncü oda. Odalar geniş değil mi arkadaşlar? Hepsinde klima var. İşte gardırop var. Bunun önünde bileğini bük bir tane balkon göster. Efendime söyleyeyim bu on milyon değil. altı buçuk milyon Türk lirası. Sevgili de açmana gerek yok. Açma adam anlar. Anlayan anlar. Sen ne de sen de şimdi biz evi paylaşıyoruz ya. üç yıl önce evi paylaşmıştım. üç milyon ev olmuş on milyon ya da satılmış. Altına yazıyor. <laughs> Abiler diyor ki bu parayı yapmaz. Anladın? Yapmaz. Ben bilirim. Bunu yapacağı diyor bu. O yüzden anlayan zaten anlar. Halbuki ev olmuş, satılmış, yeni sahibi üç katı kazanmış. Anlayan anlar. Arayan Mevlasını da bulur. Güzel şeyler de bulur. Bunun ışığı ne kadar loş. Loş, nane loş. Ola arkadaşlar burası da dördüncü oda. Yine kliması var. Bunun gündüz çekimi de var. Dilerseniz size atabiliriz. Önünde yine balkon var. Balkon var. Böyle bazen boğazdan bazen şeyden işte söylüyoruz.
Türkçe, Farsça, Arapça, işte Kürtçe hep birbirine böyle karışmış ya. Biz de bazen gırtlaktan bazen kibar olabiliyoruz. Bu dördüncü odayı da gösterdik. Geldik aydınlık odaya. Aydınlık odamıza geldik. Bu da bizim aydınlık beşinci odamız. Yine klimamız var. Yine balkon var. Efendime söyleyeyim, bunun içinde de bir banyo var. Ebeveyn banyoyu en ufak odaya yapmışlar. Yani diğer odalara yapabilirlerdi. Burada gardırop, gardırop ve gardıroptan banyomuza da girelim. üç banyo, beş oda, salon, açık mutfak, fiyat altı milyon beş yüz bin Türk lirası. Tepe havadar bir yer. En yakın denize altı kilometre, Didim merkeze on dört on beş kilometre. Aracınız yoksa bir yere gidip gelemezsiniz. Ondan sonra, ondan sonra, ondan keri, bundan seri ve bağımı heh, şimdi ben sineklik kaldı. Böyle balık gibi fileye takılacağız. Ha, bu da balkon, balkon, balkon. altı milyon beş yüz bin Türk lirası. altı milyon beş yüz bin Türk lirası. Diğer odanın önünde de böyle bir balkon var. Ve buradan bir de buraları tarama yar tarama. Yar zülfünü tarama. Ee, tamam. Güzel, güzel. Bu güneş kırıcıdır o şey. Ondan sonra can. Ha, bu evin en çömez odası bu. Evin en çömez odası da evin ebeveyn banyosu yapmışlar. Bütün klimalar takılı. altı milyon beş yüz bin Türk lirası. Umarım umarım fiyatı yükseltmez. Çünkü on milyon dediler. Yani bu altı beş yüz ise onlar on, on kaç para farkı yapıyor? altı, üç milyon beş yüz. üç milyon beş yüz bu evlerin arasında iyi bir paradır. Çok iyi bir para. O yüzden kanaatimce tercihini kullanan çok böyle hani nasip karışamam. Çok bir şey söyleyecektim, bulaştırmayayım. Ondan sonra burayı da sındık. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Ümit Bey sana da selam. İbrahim abim sana da selam. Arda abi, ya ben isimleri söylesem o kadar değerli insanlar var ki. Zuhal ablam sana da selam. Herkese selam. İyi akşamlar, saygılar, hürmetler.